Spor Yayın T V'ye hoş geldiniz. Günün gazete manşetleriyle karşınızdayız. Bugün on altı Temmuz iki bin on iki Pazartesi. İlk olarak Fotomaç'ın haberiyle başlıyoruz. Haber şöyle. Fenerbahçe ile Galatasaray yine kapıştı. Şimdi de Nuri Savaşı. Hamit'i Cimbom'a kaptıran Sarı Lacivertliler Nuri Şahin'i transfer ederek rövanşı alma peşinde. Ancak Galatasaray'da en az Fenerbahçe kadar bu futbolcuyu istiyor. Sarı Kırmızılar Milli Yıldız için on milyon avroyu gözden çıkardı. Fener ise rakibine verirse bir fazlasını vermeyi taahhüt etti. Evet, bir diğer haber. Alex gidiyor, Ganso geliyor. Ee, Avrupa'nın birçok dev kulübünün peşinde koşturan Santos'un genç yeteneği Ganso'nun gelecek sezondan itibaren sarı lacivertli formayı giyeceği ileri sürüldü. Brezilya'nın e, sitesinde e, çıkan habere göre Alex'in Brezilya'ya döneceğini, yerini ise kaptanın veliahtım dediği Ganso'nun Fenerbahçe'ye geleceğini duyurdu. Evet, bizi mecbur bıraktı. Trabzon'da Burak Yılmaz'ın Galatasaray transferinin tepkisi sürerken As Başkan Nevzat Şakar, Sarı Kırmızılılar ve eski golcülerini topa tuttu. Şakar, Burak'ın beş milyon avroyu serbest kalır maddesinden yararlanıp gitmesiyle ilgili olarak ise o maddeyi koymasaydık Burak bize imzayı atmayacaktı dedi. Evet, Ospina'da mutlu son. Beşiktaş kendisiyle daha önce anlaşmaya vardığı Kolombiyalı file bekçisi için kulübün Nice ile de büyük ölçüde anlaşma sağladı. Evet, Umut Bulut'tan e, sahada taktiği annem veriyor demiş Umut Bulut. Galatasaray'ın yeni transferi Umut Bulut muhabirimiz e, Çorlu'ya özel e, bir açıklama yapmış. E, en büyük destekçisinin annesi Sıdıka Hanım olduğunu belirterek golcü, onun varlığı bana daima güç veriyor demiş. Evet, Amrabat imzaladı. Galatasaray bonservisinin yüzde yirmisini elinde bulunduran P S V ile yaşanan bonservis anlaşmazlığı nedeniyle transferini resmen açıklayamadığı Amrabat'a imzayı attırdı. Evet, diğer sayfadaki haberimiz Fener'in Veliaht Prensi başlatmış. Paulo Ganso gelecek sezon Alex'in boşluğu süper isimle dolacak. Evet, Brezilya basınından müthiş iddia demiş. Fenerbahçe gelecek sezon e, patlatacağı büyük bombanın hazırlığını şimdiden yapıyor. E, Brezilya basınına düşmüş durumda bu haber. Sarı lacivertliler bir yıl sonra takımdan ayrılacak olan Alex'in boşluğunu Santos'un yirmi iki yaşındaki yıldızı Paulo Henrique Ganso ile doldurmayı planlıyor. Evet, futbolculara kocaman uyarı yaptı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Aykut Kocaman, Avusturya kampından gerçek forma rekabetinin başlayacağını, kimseye ön yargılı olmadığını söyledi. Evet, bir diğer sayfadaki haber. Kesin diyemem. Fenerbahçe'nin gündemdeki Oscar Cardozo açıklamalarında bulundu. Fener'in teklifini doğruladı ama net bir şey yok diye devam etmiş haber.
Evet, bir diğer sayfadaki haber. Beşiktaş'ta forvet ikilemi. Gündem Martinez ve Sagbo. Hücum bölgesini güçlendirmek isteyen teknik direktör Aybaba alınmasını istediği oyuncuları yönetime iletti. Martinez Corinthians, Sagbo'yu West Ham istiyor. Evet. Hafife alan yanar. Kaptan İbrahim, güç kaybettiğimizi düşünenleri yanıltacağız. İkinci haftada Galatasaray maçını sabırsızlıkla bekliyoruz demiş. Bir diğer sayfadaki haber, Galatasaray'ı topa tuttu. Güvenilir olmadıklarını biliyorduk. Baş, Başkan Sadri Şener'den sonra As Başkan Nevzat Şakar da Burak Yılmaz'ı kendilerini sormadan transfer eden Galatasaray'ı yerden yere vurdu. Evet. Bir diğer haber, Burak Yılmaz sistem golcüsüydü. Ee, Burak'ın takımdan ayrılmasından sonra en büyük gol umudu olarak gösterilen Robert Vittek, Hollanda'nın e, Hollanda'da açıklamalarda bulundu. Sakatlığının tamamen geçtiğini ifade eden Slovak golcü, Burak'ın ayrılmasını eleştirmeyeceğini dile getirip o konu bana düşmez ama Burak'ın sistemin ortaya çıkardığı bir golcü olduğunu söyleyebilirim. Başarılıydı ve oldu bitti demiş. Ee, Bir diğer sayfadaki foto maçın haberi, S S'te alarm. kırk iki yıl sonra UEFA Kupası maçı oynayacaklar. Perşembe günkü Saint Johnstone sınavının biletleri bugün satışa çıkıyor. Hollanda kampında ön eleme maçına hazırlanan Eskişehirspor, Suudi Arabistan takımı El Ettifak ile oynadığı özel karşılaşmayı farklı kazandı. Durum altı bir bitmiş maçta. Evet, Adana'da Samba. Adana Demirspor, Julio Cesar Mendes Maria'yı aldı. Güney ekibi daha önce Kocaeli Spor ve Denizli Spor'da dört yıl Süper, Süper Lig tecrübesi yaşayan yirmi dokuz yaşındaki Brezilya oyuncuyu kadrosuna katlı, kattı. Pardon, evet. Bir diğer sayfa. İşler yolunda, Terim derin kadrodan memnun. Yeni transfer deneyimli hocanın yüzünü güldürdü. Aslan her bölgedeki alternatifli kadrosuyla rakiplerini korkutuyor. Gençlerde ışık var. Galatasaray'da Avusturya kampında gözler e, genç oyunculardaydı. Genç Mertan hazırlık maçında attığı gol ve yaptığı asistlerin e, yanı sıra e, hırsı ile de Terim'in gözüne girmeyi başardı. Evet, File'de zafer. Filenin Sultanları Aliso Edison Cup'ta birinci oldu. Olimpiyatlarda madalya hedefleyen kadın voleybolcularımız İtalya'daki turnuvada ev sahibi ekibe üç iki yenilmesine rağmen averajla kupayı kazandı. Evet, bir diğer sayfadaki haber. Amrabat e, muradına erdi, hayallerinden peşinden koştu, Galatasaraylı oldu. Olimpiyat e, kadrosunda bulunan ve Fas milli takımında özel izin alarak İstanbul'a gelen yıldız futbolcu T T Arena'da dört yıllık sözleşme imzaladı.
Evet. Bugün iş bitiyor. Trabzon ile sözleşmesini feshedecek. Galatasaray'ın yeni transferi Burak Yılmaz sözleşmesindeki beş milyon avroyu serbest kalır maddesine dayanarak bugün Trabzonspor ile sözleşmesini tek taraflı feshedecek. Evet, e, Sabah gazetesinin haberiyle devam edelim. Sabah gazetesinin e, ilk sayfadaki haberi. Gelmeleri değil, oynamaları önemli. Ay Yıldızlı takımın patronu Abdullah Avcı, yıldız transferler hakkında konuşmuş. Forma giydikleri kulüplerinde daha fazla zaman ayırırlarsa milli takıma daha faydalı olurlar. Hamit'in Türkiye'ye dönmesine sevindim. Real Madrid'de çok oynamıyordu demiş. Madalya kesin rengi belirsiz. iki bin on iki Londra Olimpiyatları da halterde madalya beklediğimiz Şimşek, Karagöz ve Taşdelen ee, bir aradaydı. Evet, Londra Olimpiyatlarında halter kadınlarda ay yıldızlı mayoyu giyecek olan altmış üç kiloda Avrupa şampiyonu Sibel Şimşek, elli üç kiloda Avrupa şampiyonu Aylin Taşdelen ile kırk sekiz kiloda dünya üçüncüsü Nurdan Karagöz iddialı. Evet. Drogba'ya emeklilik ikramiyesi kırk beş milyon avro. Chelsea'dan ayrılan otuz dört yaşındaki Didier Drogba, Çin'in Shanghai Shenhua takımından iki buçuk yılda toplam kırk beş milyon avro kazanacak. Evet, bir diğer sayfadaki haber, Burak Yılmaz'ı aratmayız. Trabzonspor'un Slovak golcüsü Vitek e, açıklamalarda bulunmuş. Henrik ve Halil ile birlikte biz bu sezon gol yükünü çok rahat kaldırırız. Zaten Burak sistemin ortaya çıkardığı bir golcüydü diye devam etmiş. İstanbul'a gidiyorum diye bir başlık var. Sevilla Julien Escude'nin açıklaması gündeme bomba gibi düştü. Beşiktaş ile anlaştım. Lille ve Marsilya'yı hayır dedim demiş. Evet, Kartal ülkeyi dolaşacak. Beşiktaş'ın e, haberi, kamp yaptığı otelde e, gençlerden altı yedisi kalacak. Kadir Arı, Hasan Türk, e, Ümit Karal ve Muhammed Demirci bu isimler arasında. Kamptan sonraki hazırlıklarla ilgili e, bilgi veren Aybaba, Türkiye'de beş altı hazırlık maçı yapacağız. Van'daki stadyumda problemler varmış. Olumlu haber gelirse oraya gideceğiz ama net olarak Kırklareli'nde bir maç yapacağız diye devam etmiş. Bir diğer sayfadaki haberimiz, o kupayı istiyorum. Galatasaray'ın yeni golcüsü Umut Bulut e, müzemizde uefa ve Süper Kupa var. Tek eksiğimiz Şampiyonlar Ligi. Bu kupayı kazanacak bir kadro kuruluyor. Bizler de elimizden geleni yapacağız demiş. Evet, B takımında bile yüzü gülüyordu. Hamit'in Real'in alt takımı Castilla ile idmana çıktığında bile yüzünün güldüğünü hatırlatan İspanyol yorumcu Carrazo, arkadaşlar onu çok seviyor. Kötü pas atsa karpuz diyorlardı diye yazmış evet haberinde.
Evet, son sayfadaki haberimiz ülkeden bir yılda öfkeden tebessüme. Fenerbahçe'de geçen sezon kötü anılar anı, başlangıç yapan Topuk Yaylası kampında bu sezon çok farklı atmosferde Aykut Kocaman'ın gülen yüzüyle başladı. Kocaman'ın gülen yüzüyle antrenmanlardaki verimlilik tavan yaptı. Yeni sezon için umutlar tazelendi. Evet, artık dayanamıyorum. Aykut Kocaman'ı mutlaka istiyorum dediği Yobo, İngiliz basına dert yandı. Fenerbahçe yönetiminin transferim için sessizliği beni üzüyor demiş. Evet, son haberimizde Emre daha e, azına gidiyorsa diye başlık atmış. Twitter aracılığıyla Türk futbolunun nabzını tutan milli takım ve Galatasaray'ın efsanevi santroforu Hakan Şükür çok çarpıcı açıklamalarda bulunmuş. Ee, evet, Türk futbolunun yetiştirdiği en büyük yeteneklerden e, Hakan Şükür. E, Türk futbolu hakkında ahkam kesenler e, altyapı eksikliği derler ama bu eksikliği giderecek dirayet yönetici altyapı yok demiş. Emre Belözoğlu gibiler e, burada kazandıklarından daha az para yurt dışına gidiyorlarsa oturup düşünmek lazım diye haber devam etmiş. Evet, günün gazete manşetleri bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.